sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü şahsım, ekibim adına bir kez daha buradan kutluyoruz. Evet kıymetli canlar, ekran başındakiler, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Öyle bir gün ki, ki öyle bir güzel bir gün ki aslında ve bugün, bugün yapacağımız kampanyalarla ilgili sekiz Mart'ta sekiz tane parsel sunacağız. sekiz tane parseli hiç bu ekranlarda anlatmadık. Sosyal medyaya koymadık. Herhangi bir web sitesi de şurada burada yok. sekiz Mart sekiz parsel. Hepsi ifrazlı. En düşüğü üç yüz otuz metrekare, en büyüğü dört yüz elli metrekare. üç kat imarı var. Hemen inşaat yapmaya müsait ifrazlı bir yeri anlatacağız. Bizim ve diğer arkadaşların satmış olduğu fiyatlar bizim anlatacağımız fiyattan çok çok yukarıda.
Evet.
Araştırıyoruz, geldik, baktık, sunacağız. Çünkü sizlere mahcup olmak istemiyoruz. Çünkü sizlere anlattığımız yer öyle bir yer olması lazım ki gerçekten bugüne özel olması lazım. Hani diyoruz ya alın teri, hani diyoruz ya emek. İşte emeğin ve alın terinin bugün burada olması lazım. sekiz parsel sekiz Mart. Telefonları verelim, yeri anlatıyorum ama önce telefonlarda şu çok önemli. sekiz tane parsel olduğunu altını çizelim. sıfır iki yüz on iki
Yani, yani ilk e, arayan ve ilk olarak ismini yazdıranlar çok daha şanslı. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört. Şu an şu dakika arayın. Şey çok önemli Üzeyir Bey. İfraz, imar, bugün alıp inşaat yapabiliyor.
üç kat konut imarlı var. Alıyor, ertesi gün inşaat yapıyor. sekiz tane yerimiz var. Bu logoda anlatmadık. Hiçbir yere söylemedik. Hiçbir yere başvurmadık satmak için. Bugüne özel yaptık. sekiz parsel var dedik ve bugün de sekiz Mart Emekçi Kadınların Günü. İşte buna özel öyle bir şey yapacağım ki internet sitesinde orada burada fiyatlar, hiç bakmayın oralara. Bakarsanız da benim aldı, benim söylediğim rakama belki inanmayabilirsiniz. O açıdan sekiz kişi, ilk arayan son arayan fark etmez. sekiz kişi kim karar veriyorsa sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dördü arayın ve hemen o bölgeye gidiyoruz. Kırklareli ili Kofçaz ilçesine gidiyoruz. Yeşillik Mahallesi'ne gidiyoruz. sekiz parsel, en düşüğü üç yüz otuz metrekare yer. Ekranlarda görüyorsunuz. En düşüğü üç yüz otuz metrekare yeri size anlatıyoruz. Mahallenin yanı, yolu, kadastrosu, elektriği olan bir yeri anlatıyoruz. altmış beş bin yetmiş beş bin piyasası. O bölgede gidin sorun, bakın edin. Bugüne özel üç kat konut imarlı. Bugüne özel imarlı ifrazlı. Bugüne özel sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü ve sekiz parsel. Kopçaz'dayız. Kofçaz Kırklareli'nin en ucra ilçesinde ama muhteşem bir doğa bir yer. Ve orada yaşamak hayal. Çoğuna göre belki olmaz diyebilirsiniz ama şunu bilin, şu coğrafyaya bakın. Şu anlat, evet burası.
Burada mı Üzeyir Bey?
Kofçaz burası.
Anlattığımız yer burada yani şu anda.
Evet. Görüyor musunuz? Ne kadar şirin bir kasaba, ne kadar güzel bir yer.
Çok güzel.
İşte burada sekiz parselimiz var. Yurt dışından beni izleyenler, Anadolu'da takip edenler, İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, şu an bu ekranı izleyenler. Vallahi sekiz parselden başka yok. İnanın yok.
Evet.
Keşke seksen parsel desem, keşke yüz seksen parsel desem, yok. Acele edin. üç yüz yirmi sekiz metrekare, sekiz parsel, sekiz kişiye özel sadece ve sadece kırk dokuz bin dokuz yüz liraya sunuyoruz. Alt bandı koyalım. Evet.
Yani üç kat yapı izni var. kırk dokuz bin dokuz yüz.
altmış Buraya gelmeden önce araştırdım.
İmarlı ifrazlı.
altmış beş bin yetmiş bin yazıyorlar. Bir tane emlakçıyı aradım. yetmiş iki bin dedi en son. Benim elimde sekiz parsel var. Bizim internet sitesine arkadaşlar baktım. altmış beş bin koymuşlar. Ama bugün sekiz parsel. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kırk dokuz bin dokuz yüz T L'ye sunuyoruz. üç kat imarı olan, yolu elektriği olan, ifrazlı bir yer. üç yüz yirmi sekiz metrekare en düşüğü, dört yüz kırk metrekare en büyüğü. Hepsi kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Met, metrekare falan ayrımı yok.
Nasıl hepsi?
Bugün hiçbir şey yok. sekiz parsel.
Öyle bir şey.
İster üç yüz elli olsun, ister dört yüz olsun, ister dört yüz elli olsun. Ama sekiz parsel var.
O birbirlerine küs, küserler ama o zaman.
Efendim?
Ben üç yüz metrekare aldım, sen dört yüz metrekare.
Kim ararsa şu an telefonları ver. Kim ararsa aramak yetmiyor Su Hanım.
Peki. Ben telefon. İsim yazdıracaklar.
İsim de yetmiyor.
Yerini ayırtacaklar.
Çıkıp gelecekler, yeri görecekler, tapuyu alacaklar.
Çıkıp gelecekler. Evet.
Tapu hemen bir gün sonra tapu. Yani aramak da artık çözüm değil. Çünkü sekiz parsel var. Çünkü başka yok.
Sadece sekiz parsel.
Çünkü hepsi sekiz tane. sıfır iki yüz on iki
Efendim. dört yüz elli on yirmi dört geldi işte. Büyük bir fırsat. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde geldi. Emekçi kadınlarımız özellikle sizi düşünerek yapılmış olan bir kampanya. İmarlı, ifrazlı, hisseli değil. Bugün alıp yarın inşaatınızı yapabileceğiniz arsa sadece bugün özel sekiz parsel.
metrekare yazmamış arkadaşlar. Ben söyleyeyim. En düşüğü üç yüz otuz. Bu çok önemli. üç yüz otuz, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, dört yüz, dört yüz on metrekare.
Evet.
sekiz tane parsel olduğunu da göstermiyorlar. Aslında onu ben koyun dedim.
sekiz parsel yazıyor aşağıda.
Tablosu vardı onun. sekiz parsel, sekiz parselimiz var.
Ha evet.
Bakın ne kadar doğal, şeffaf, içten, yürekten, candan anlatıyorum. Hiçbir şey burada yapmacık değil. Şu mikrofonu bırakayım, arkaya gideyim, başka bir şey söylemiyorum. Aynı şeyler. Her şey tam teşekküllü. Her şey sizin istediğiniz şekilde. sekiz parsel, üç kat konut imarlı, kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Benim o kadar param yok Üzeyir Engin, ne yapacağız ama almak istiyoruz. Ya bir gel içeriye, bir tokalaşalım. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar. Başta ablalarımız, başta kadınlarımız, başta büyüklerimiz, teyzelerimiz, anneanneler, babaanneler, torunlara hediye kendinize. Çünkü bu bir fırsattır, şanstır, kısmettir. Her şey bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınların Günü. Çok özel bir gün. Ne, nereden geldiğini biliyorsun değil mi sekiz Mart'ın?
Evet, Amerika'da yapılan mücadele.
Amerika'da yapılan yüz yirmi tane kadına vahşice yapılan cinayet mi desek, işkence mi desek, adını ne koyarsanız koyun ama sonuç olarak hakikaten emekçi kadınların bir haklı talebiydi.
Evet. Aslında
Ve işte o günden bu zamana kadar dünyada, dünyada dünya emekçi kadınlar olarak kutlanıyor. Biz de o emeğe, o alın teriye her zaman saygımız sonsuzdur. Ondan dolayı onların biriktirdiği küçük meblağları büyük kazançlarda her zaman göstereceğiz. Göstermek için de burada olacağız. İşte sekiz parsel, işte imarlı ifrazlı bir yer, işte üç üç kat imarı olan bir yerden bahsediyoruz.
evet.
Kesinlikle arayıp boşver yapmayın. Kesinlikle gelip gitmemezlik yapmayın. Kesinlikle alın bir kenara koyun. Görün zamanla ne kazandığınızı. Konut imarlı bir yer. üç kat ev yapıyorsunuz. Müteahhit girdiği zaman bir daireyi alsanız bir daire üç yüz bin lira. Hesabını yapın. sıfır iki yüz on iki.
Evet. dört yüz elli on yirmi dört sadece sekiz tane yer ve sadece kırk dokuz bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyat. WhatsApp hattı özellikle yurt dışı için verelim.
beş yüz otuz üç yedi yüz on dört on dört. Peki bu Kofçaz Mahallesi'ne falan çok uzakta bir yer mi Üzeyir Bey?
Yok yok, şu evlere çok yakın. Şu an ekranlarda görmüş olduğumuz evlere çok yakın.
O zaman bir e, şey olarak evet arkadaşlar da şu an veriyor. Kofçaz Belediyesi'ne iki kilometreymiş.
Tabii evet. Yerleşim merkezine bir buçuk kilometre, asfalt yola yüz metre.
Asfalt yola sadece yüz metre.
Yani şehre giriş yola yüz metre, oradan e, stabilize yol var. Oraya gidiyorsun. Her şey burada tam teşekküllü, açık, net, şeffaf. sekiz parsel sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel.
Peki şu an izleyen erkekler arası olmuyor mu?
Erkekler eğer eşlerine sürpriz yapacaksa olur tabii.
Ha, tapuyu onların üzerine olursa.
Annelerin, annelerine, eşlerine, bacılarına, ablalarına sürpriz yapacaklarsa olur.
Evet.
Ama kadınların daha çok aramasını istiyoruz. Bugün çünkü onlara özel bir gün. Bugün onlara özel yapmış olduğumuz bir kampanya. Bu açıdan önce bayanlar, hanımefendiler, ondan sonra hanımefendilerin çocukları, eşleri, kardeşleri, abileri, onlar da arayabilir diyoruz.
Peki.
sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dördü şu an şu dakika arayın, isminizi yazdırın.
Evet.
sekiz parsel.
Ben şimdi izleyen hanımlarımızın, izleyen kadınlarımız adına hani bir şey beklerler onlar. Yani hani siz ne kadar her ne kadar böyle güzel rakamlar sunsanız da biraz daha bir şey beklerler. Ben diyorum ki kadınlarımıza özel bir, bir sürpriz daha olsa ne olur Üzeyir Bey?
Yani sürpriz ne yapabiliriz? Fiyatta bir şey yapamayız ama şunun sözünü veriyorum. sekiz parseli, sekiz tane kadın müşterimiz, kadınlarımız, ablalarımız, bacılarımız eğer alırsa onlara söz veriyorum. Bir tane Cumhuriyet altını bugün Cumhuriyet kadınlarına özel hediye ediyorum.
Bir tane Cumhuriyet altını.
Cumhuriyet altını, öyle çeyrek altın, gram altın değil.
Cumhuriyet altın.
Cumhuriyet altını hediye ediyoruz. Lütfen onu da buraya koyalım. Cumhuriyet altını bugüne özel sekiz parsel sekiz tane Cumhuriyet altında beraber bunu bonus olarak kabul edin. Bunu Engin Gayrimenkul'ün Kadınlar Günü'ne özel olarak kabul edin. Bunu kendi şahsınıza bir yatırım olarak düşünün. Ama tapuyu aldıktan sonra ve tapuyu alırken hemen tapu dairesinde Cumhuriyet altınızı pakette size hediye ediyoruz.
Vallahi bravo yani çok güzel.
Çeyrek altın değil, gram altın değil, herhangi bir şey değil. Cumhuriyet altını değerini bilmiyorum. Ne kadar? üç bin lira mıydı?
üç bin lira.
Evet.
üç bin lira efendim değeri.
üç bin T L'de Cumhuriyet altını hediye ediyoruz. Cumhuriyet kadınlarımıza can feda. Bu ülkeyi kurtaran Mustafa Kemal Atatürk, ama onun yanında da biliyorsunuz kadınlarımız, büyük emekçilerimiz, Çanakkale Savaşı'ndaki o ablalarımız, annelerimiz, onlar çok büyük bu ülkede emektarı oldu.
Kadınlarımız, nene hatunlarımız
Bu arkadaşlar onlar ve onların torunları, onlardan gelen nesil, Osmanlı'dan buraya gelen tüm kadınlarımıza selam olsun. sekiz parsel, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne sekiz Cumhuriyet altını sizleri bekliyor. Kim izliyorsa şu an, şu an kim izliyorsa sıfır beş otuz üç
gerçekten efendim yedi yüz on dört on dört kadınların yüzünde özellikle bugünlerde en çok ihtiyaç duydukları o güzel gülümseme bu güzel haberle de bence oluştu. Sizlere tabii gerçekten müjdeli bir şekilde gelişi oldu Sayın Üzeyir Engin'in. Sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört hem imarlı ifraz arsanız olacak hem de bunun yanı sıra müthiş bir bonus.
Cumhuriyet altını Su Hanım, Cumhuriyet altını hiç kimseye vermedik.
Ben bugüne kadar evet küçük altın verildi.
Emin olun on yedi küçük altın verdik. Ee, bir ara onları verdik.
Yılbaşı sepeti verildi.
Onları söylemiyoruz.
Hı hı.
Ee, Biga'da bir ara verdik. Yine yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet altını verdik.
Evet.
Yani ufak altın verdik, pardon, çeyrek altın verdik.
Çeyrek altında.
İlk defa Cumhuriyet altını vereceğiz. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel sekiz parsel, üç kat imarlı sekiz tane Cumhuriyet altını sizleri bekliyor. kırk dokuz bin dokuz yüz tamamı, altmış beş bin piyasa fiyatı, kırk dokuz bin dokuz yüz bizden, çeyrek altın bizden, karar vermek sizden, tapuyu almak sizden, ödemesi sizden. Biz de size bütün hizmetler emrinizdeyiz.
Efendim hemen arayın. sekiz parsel nedir ki? sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
Emin olun çok talep olacak biliyorum. Emin olun çok arayan olacak farkındayım. Emin olun şu an call center yıkılıyor. Bunu hissediyorum kalp atışlarımda. Kaçırmayın efendim, meşguldü, düşüremedik. Nasıl olacak, ben faydalanmak istiyorum, sık sık arayın. Arayın, ben şimdi yukarı çıkıyorum. Yukarıda call center'da bizzat oturacağım. Sizlerin telefonlarını bekleyeceğim. Çünkü sekiz parsel çok az. Biz burada üç yüz parsel sattık bir günde. Biz burada iki yüz parsel sattık bir günde.
yedi yüz parsel sattığımız da vardı.
sekiz parsel çok az. beş sene önce Kurban Bayramı'nda sekiz yüz on parsel verdik bir günde.
Evet.
Kurban Bayramı kampanyasında sekiz yüz on parsel üç bin kişi gelmişti. Şimdi sekiz parsele düştük. Niye düştük? Çünkü sekiz Mart. Çok özel bir gün.
Ve sadece sekiz yer var. Ee, şunu söyleyelim özellikle, şimdi bugüne kadar herhangi bir internet sitesinde ya da herhangi bir medya kuruluşunda reklamı yapılmayan bir yer. Ve Engin Gayrimenkul istesin bu fiyatı, değil mi? Bir müşteri grubu var. Bir saatte satışını yapar buranın.
Ya ben, biz tek tek arasak bunu altmış beş yetmişe veririz. O açıdan acele edin diyoruz.
Evet.
Ülkemizde ve dünyada sağlıklı bir gün olması lazım diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hoşgörüyle selamlıyorum efendim. Hoşça kalın.